Girdiğim yıl Mehmet Ali abi mezun oluyordu.
Ya düşün.
1976 Ankara Devlet Konservatuvarı.
O girdiğinde ben çıkıyordum. <laughs>
Mali Mustafa Topaloğlu'na yüklendi.
Siz neredeydiniz o ara? Tamam, anladım.
Mustafa Topaloğlu ve Mehmet Ali Erbil akraba mı çıktı?
Mehmet Ali benim dayımdır.
Dayın?
Tabii tabii.
Akrabayız biz.
Şu şeyi anlatsana.
Ne?
Yavuz Bingöl gecenin sahibine selam çakıyor.
Aşk grubun evet, Egemen'e de buradan çok selamlar kardeşime. Biz burada şu anda buradayız, görevimizi de yapıyoruz, bir haberi olsun.
Gelelim merak edilenlere. Mehmet Ali Erbil yayınlar yaptığı TikTok'tan ne kadar kazanıyor? Köşeyi döndü mü?
Ortalık karıştı.
Oradan oyalanıyoruz. Yeter ki Ukrayna'dan buğdaylar gelsin. <laughs>
Abi gerçekten bu hani deli böyle paralar falan var mı?
Öyle paralar yok ya. Yok yok canım, olur mu ya? Onlar sanki benim mali danışmanım da çok iyi biliyorlar.
Evet abi.
<laughs> Yok yok.
Mehmet Ali Bey, ama kızınıza araba aldığınız söylenmişti. Kaçamak konuştu.
Kızım artık kaç yaşına geldi, almayayım mı yani bir baba olarak?
Bakın Mali'nin kazandığı paraların muhasebesi kimdeymiş?
Muhasebeyi ben tutuyorum ya.
Şimdi de geçiyoruz Mustafa Topaloğlu'nun para konusundaki felsefik konuşmasına.
Paralar bir dolaşıyor abi. Ya senden çıkıyor bana geliyor, benden çıkıyor ona gidiyor. Yani kim nereye girdi, ne kadar çıktığı belli değil. Vallahi billahi.
Yeter ki istihdam olsun.
Topaloğlu'nun Eminem şarkısı akıllara geldi. Rekor hala ondaymış.
Vallahi
O normal rakamı. Bir de bunun o dönemler
İllegali var değil mi?
Korsanı.
korsan çok yaygındı. En az bir 5 katı 10 katı da korsan rakamı koyacağım.
Korsan tabii. Ben şimdi
Yavuz Bingöl isyan etti.
Bizim başımızı belaya soktu abi. Bir parça bir düğünde 6 saatlik düğünde kaç kere çalınabilir?
bu kadar mı istenir değil mi?
20 kere çalıyorduk, artık kavga ediyorduk düğün sahibiyle. Yemin ederim kardeşim yeter oy oy Emine oy oy Emine. 20 kere çalıyorduk gerçekten, emin ol.
Geçiyoruz uzun zaman sonra ilk defa sahneye çıkan Mehmet Ali Erbil'e. Enerjisine hasret kalmışız Mali'nin.
Ne de güzel kaşların var. Ne de güzel kaşların var. Rastlık çekmek ister Osman Aga. Ve gece başlıyor. İşte Türkiye'nin en özgün türkü sanatçısı, Türk halk müziği.
Yavuz Bingöl sahnede devleşti.